It's forever.
Twerk it, baby. Baby, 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 baby,
It's forever.
Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere az önce izlediğiniz drift hareketlerini yaptığım RC yani uzaktan kumandalı arabamı inceleyeceğim. Abimin dükkanındayım. Sıkı takipçiler abimi tanır. Daha önce abimle bir esnaf ziyareti videosu yapmıştık. Bu yapmış olduğum hareketlerle ilgili montaj, işte kesip biçiyorsun, normalde bunların arasından geçemezsin gibi yorumlar gelecek. O yüzden bu videonun içerisinde hiç kesip biçmeden bir videoyu paylaşacağım. Yani montaj olmadığını, kesip biçmeyle bu işin olmadığını en azından izleyenlere göstermiş olabilirim bu şekilde. Benim aracım elektrikli. Bu aracı toplarken YouTube'la ilgilenmediğim için aracın toplanma aşaması ile ilgili fazla video yok elimde. Olanları da aralara koyacağım. Video sıkıcı ve çok uzun olmasın diye teknik detaylarından çok bahsetmeyeceğim. Aracımın içinde kullanmış olduğum parçaların isimlerini, modellerini, fiyat incelemelerini gerçekleştireceğim. Fiyat konusunda farklı sitelerde farklı fiyatlar var. Ben bulduğum fiyatları sizlerle paylaşacağım. Zaten işin teknik kısmıyla abim daha fazla ilgileniyor. Ben genelde kullanımıyla ilgileniyorum. Gerçi kullanımı da pek kolay değil. Türkiye'de bu işi yapan sayılı kişilerden biriyim diyebilirim. Kaçıncı sıraya girerim bilmiyorum ama sıralamada bir yerlerde varım yani.
Zaten bundan sonra bu RC araçlarla ilgili kanalımda daha çok video paylaşmayı düşünüyorum. Yarış videoları, drift şovları, modifiye videoları gibi kendi aracımı modifiye etmeyi düşünüyorum. Aracıma sunroof, ses sistemi, belki air süspansiyon gibi farklı modifiyeler yapabilirim. İlerleyen zamanlarda bir farklı bir kep değişikliği, ne bileyim bir Tofaş, bir Honda S2000 kepi bulabilirsem onları yapabilirim, onları modifiye edebilirim. Sizlerin de bu araçla ilgili modifiye edebileceğim aklınıza gelen şeyler varsa onları yorum kısmında belirtebilirsiniz. Ayrıca bu araçların abimde benzinleri de var. Şu arkamda görmüş olduğunuz gibi ilerleyen zamanlarda kanalımda onlarla ilgili de videolar yapmayı düşünüyorum. Sizden ricam bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoları beğeniyorsanız like atın, beğenmiyorsanız dislike atın diyeceğim ama siz yine de atmayın. Ben emek veriyorum. Siz de bana destek olmak için like atın arkadaşlar. Fikirlerinizi de yorum kısmında belirtebilirsiniz. Hepsini okuyup dikkate almaya çalışıyorum elimden geldiği kadar. Bir sonraki videolarımda hayata geçiriyorum sizin vermiş olduğunuz fikirleri. Neyse, ben sözü daha fazla uzatmayayım. Hadi incelememize başlayalım. Evet arkadaşlar, ben şimdi içini açacağım, kepini kaldıracağım, tanıtmaya başlayacağım. Öncelikle direksiyonundan, yani direksiyon ne ya? Kumandası, <laughs> direksiyon dedim ya. Kumandasından tanıtmaya başlayayım. Kumandası ile ilgili çok söyleyebileceğim bir şey yok. Şaseyi aldığımızda, aracın şasisini aldığımızda şaseyle gelen bir kumanda. Abi bunun markası falan bir şey var mı?
Hard.
Ha, Hard diye bir marka. Yani bu şaseyi aldığımızda içinde çıkan motor ve ESC'nin kendi kumandası. Kumandayı değiştirmedik. 2.4 GHz frekansı var kumandanın. Kumanda ile ilgili söyleyebileceğim bunlar. Şurada üstünde ufak şeyler var böyle. Ufak tefek ayarlamaları, trim ayarlamalarını yapabileceğim. Kumanda ile ilgili söyleyebileceğim bu. Kumandayı şöyle bir kenara koyayım. Aracımızda bir ışık kiti var. Gördüğünüz gibi. Şöyle ışıklar yanıyor. Bu ışıklar modlu. Şu şekilde modları değişebiliyor. Şöyle. Farklı farklı modları var. Sabit, çakar mod falan gibi. Farklı modları var. Çok teknik detaylara girmiyorum. Kepimizi kaldırayım. Kepten ufakça bahsedeyim. Kepin markası Tamiya arkadaşlar. Tamiya kullanıyorum. Tamiya detaylı güzel bir kep. Öyle çok kırılmaya falan böyle şey değil yani. Çok sağa sola böyle vurmazsanız çok kırılacak bir kep değil. Bir de detaylı bir kep. Güzel. Hani şuradaki ışık buketleri olsun, işte aynaları olsun. Cazibime dayanamadı kanka, düştü bu. <laughs> Aynaları olsun, spoilerı olsun. Bu kepi alırken kep şeffaf bir şekilde geliyor. Kepe istediğiniz renk boyayı alıp boyuyorsunuz. Ben yine kepi boyarken Tamiya marka boyayı tercih ettim. Boya kodu PS4 yanlış değilsem. Şu an ekrana vereceğim onu da.
PS4 olması lazım mavi. Bu rengi ben seviyorum. Zaten logomdan da anlamışsınızdır. Mavi renklere karşı özel bir ilgim var. Kepi bu şekilde aldık. Ben bir de aynı zamanda siyah bir tane Tamiya'nın boyasını aldım. Kepte çeşitli maskeleme işlemleriyle mavi boyayı içeriden atıyoruz boyayı bu arada arkadaşlar. Dışarıdan değil. Boyası içeriden atılıyor. Biz bir de bunda mavi boya attıktan sonra boyada çok fazla kırılmalar olmasın diye içine bir de gri tonda bir boya attık. Bu mavi boyayı tutsun diye. Işık kitimiz şurada. Az önce bahsettiğim ışık kiti. Onun haricinde bir de siyah boyayla bu kepin detaylarını falan verdik. Şu ön detaylarını. İşte spoiler'ı falan boyadık. Bazı yerleri şu alt lipi falan boyadık. Kepimiz bu şekilde. Şöyle kapatmasın. Şuraya mı koyayım? Ya da şuraya koymayayım. Kapatmasın aracın önünü. Şuraya koyayım. Aracımız bu. Gerçek arabanın 1:10 ölçeğinde küçültülmüşü. Gerçek arabada görebileceğimiz hemen hemen her parça bu arabanın üstünde de mevcut. Şasisinden başlayayım öncelikle. Aracımızın şasisi Team Magic diye bir marka. Team Magic E4'te. Bu markanın çıkartmış olduğu en iyi drift şaselerinden bir tanesi. Hatta en iyisi de diyebilirim. Çok iddialı olmaz herhalde. En iyi olmasının sebebi drift şasisi olarak çok stabil bir şase. Denge merkezi tam ortada, ağırlık merkezi tam ortada. Aracın sağa ve sola çıkışlarında aynı stabilliği sağlıyor. Yani sağa çıkarken de aynı ölçüde çıkıyor. Sola çıkarken de aynı ölçüde çıkıyor. Aracın şasisi bu şekilde. Team Magic E4'te kayış aktarmalı bir şase. Bu şaseyi biz aldığımızda içinde farklı motor, farklı beyin, farklı direksiyon kutusu vardı. Bunlar RTR stok halde geldi. Fakat bunlar bize belli bir süreden sonra yeterli gelmediği için biz bunları içindeki parçaları değiştirdik. Yani direksiyon kutusu olsun, motoru olsun, beyin olsun bunları değiştirdik. Direksiyon kutusu Futaba BLS 451 diye bir direksiyon kutusu. Teknik detaylarla sıkmak istemiyorum sizi. Yine markaları, modellerini siz yazarak parçalarla ilgili teknik bilgilere ulaşabilirsiniz. Futaba BLS 451 diye bir servo kullanıyorum. Söylemiş olduğum gibi. Speed Passion 10.5 turn bir motor kullanıyorum. Drift için yani teknik olarak söylenen şey şu: 8.5 turn ile 13.5 turn arası motorlar drift için uygun motorlar diye söyleniyor. Ben bunu araştırarak aldım. Güzel bir motordu. Abim sağ olsun teknik bilgilerini bana aktardı. O yardımcı oldu almamda. 10.5 turnlük bir motor kullanıyorum. Speed Passion motoru. Drift için gayet iyi, gayet kuvvetli bir motor. Aldığım güç oranı falan bayağı iyi. Şu an üstünde drift lastikleri var. Yani üstüne hız lastiklerini, yarış lastiklerini taksam, kaymayı engelleyen lastikleri taksam Bayağı uçar. Hatta şöyle bir iddialı bir laf söyleyeyim. Bilmiyorum yanlışsam abim düzeltsin. Yani o yarış lastiklerini taktığımızda kalkışta tokatlayamayacağımız bir araba yok. Yani bu motorla, bu şu an üstündeki sistemle kalkışta geçemeyeceğimiz, hayır kalkış derken kalktık bir 10 saniye yürüdük geçemeyeceğimiz araba yok. Şu an üstündeki drift lastikleri olduğu için ben yüklendikçe araba sağ sol gidiyor, dönmeye başlıyor. Düz gitmiyor yani bu araba. Hobbywing 120 amperlik siyah kafa Black Edition dediğimiz ESC'yi kullanıyorum. Hakikaten çok iyi bir ESC. Tam tepkimeleri hissettiriyor. Araçla ilgili kontrollerin hepsini sağlıyor. Bu ESC'ye bir de ayrıca program kartımız var. Şöyle göstereyim program kartını. Şöyle bir program kartımız var. Bu program kartını bağlayarak aracın özelliklerine müdahale edebiliyoruz. Yani araç şöyle hızlı fren yapsın, böyle yavaş dursun, böyle hızlı kalksın. Yani el freni derecesine kadar her şeyini bununla ayarlayabiliyoruz. Araba sağa bu kadar dönsün, sola bu kadar dönsün, bu kadar açı versin. Bu program kartıyla hepsini ayarlayabiliyoruz. Onun haricinde şöyle Zippy 5000 mAh lipo pil kullanıyorum. Lityum polimer pil kullanıyorum. <laughs> Teknikleri çok bilmediğim için <laughs> abimden detayları alıyorum. Lityum polimer pil kullanıyorum. Lipo diye geçiyor. 5000 mAh Zippy marka bir pil kullanıyorum. 2S bu arada doğru. 2 hücreli bir pil. Evet, bunun farklı yani 3S, 4S gibi hücreli pilleri de var. Biz 2S pili kullanıyoruz. Yaklaşık kaç saatte şarj oluyordu bu? Yani 2 saat gibi bir sürede 2 hücreyi de şarj edebiliyoruz. Bu
Daha hızlı şarj edebilir. Yani biz fazla yormadan yani amperini yükselterek 1 saatte ya da 45 dakikada şarj edebilirsiniz ama yani pek sağlıklı olmayabilir.
daha ömürlü olsun diye piller. Aynen. Aynen. Yani işte daha ya 2 saatten daha kısa bir sürede de şarj edilebilir amperlerini arttırarak, ama biz pilin ömrü daha uzun olsun diye 2 saat gibi bir sürede şarj ediyoruz. 2S'lik bir pili, 5000 mAh'lik bir pili yaklaşık bana 1 saat, 1 saat 15 dakikalık bir kullanım süresi sağlıyor. Ben o bir saatte de şu gördüğünüz dubaların arasından, bir şeylerin arasından geçiyorum. O şekilde hareketler yapmaya çalışıyorum. Arabayla ilgili söyleyebileceğim en son şeyler, onları falan ekstra olarak göstermedim. İşte jantlar falan abim verdi zaten onları bana, sağ olsun, onlara ekstra bir para vermedim. Jantlar var. Bu jantlar, lastikler değişebiliyor. İstediğiniz farklı, farklı modellerde jant lastikler alabiliyorsunuz. Hatta birkaç tane örnek göstereyim onlardan da size. Abimin elinde var şu anda. Aynen. Şu şekilde farklı jant lastik seçeneklerimiz mevcut. Bunları bu şekilde yani istediğimiz herhangi bir jant lastiği takabiliyoruz. Bunlara yaklaşabilirsin kardeşim. Bunları böyle yakından gösterebilirsin. Ben bunları netledi değil mi?
Şöyle hepsini göstereyim.
Aynen. Şöyle farklı jant lastik seçeneklerimiz mevcut.
Ha şurada bak. Daha <laughs> hiç kullanmadığımız, hiç aşınmayanlar da var yani. <laughs> Bunların çoğunu falan kullanmışız, aşındırmışız bunları. Şu drift lastikleri, açılı lastikler bunlar. Bu şekilde abimde lastik bitmiyordu. Bitmiyordu. Araçla ilgili söyleyeceğim son şey, videonun başında söylemiştim. Yani gerçek arabanın 1:10 ölçeğinde hakikaten gerçek araba ile ilgili şeylerin hepsi mevcut arabanın içinde. İşte şurada amortisörleri falan. Biz bu arabaları kullandıktan sonra arabaların güzel temizliğini yapıyoruz, bakımlarını yapıyoruz. Amortisör yağlarına kadar değiştiriyoruz. Ha şurada diğer amortisörlerden de şöyle Ömer yaklaşabilirsin kardeşim bana. Şu amortisör mesela şöyle göstereyim. Gerçek araba amortisörü gibi bir amortisör. Bunların yağlarını falan değiştiriyoruz. Her şeyini değiştiriyoruz. Bakımını güzel yapıp kenara kaldırıyoruz. Aracımız bu şekilde. Şöyle ufak bir hızla yapayım mı göstergesi? 4 çeker 4 kitleme sistemi var benim arabamda. 4 kitleme sistemi var benim arabamda. Evet. Bu aracın incelemesi bu kadar. Çok fazla teknik detaylara boğmak istemedim size arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben bu araçla ilgili dediğim gibi drift şovları falan yapıyoruz. Görsel şovlar falan yapıyoruz. Bunlarla ilgili daha sık videolar paylaşmak istiyorum. Siz de istiyorsanız yorum kısmına falan belirtebilirsiniz bu şekilde. Bu araçla ilgili yapmamı istediğiniz, bu araca uydurabileceğim farklı modifiyeler varsa onları da yorum kısmında belirtebilirsiniz. Ben bu araçla ilgili dediğim gibi güzel modifiyeler düşünüyorum. Güzel videolar yapmayı düşünüyorum. Sizlerin de fikirleri benim için çok önemli. Destekleriniz benim için çok önemli. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.